Canlarım selam, benim biricik 11 sınıf kardeşlerim, YKS 2025'in bordo berelileri kanalıma da videoma da hoş geldin, sefalar getirdim. Ben matematiği fısıldayan adam. Bundan önce yıl içinde yaptığımız 3 tane yazılımıza da gösterdiğin ilgi ve alakadan dolayı sonsuz teşekkür ediyorum. Çokça yorum, çokça mesaj aldım. Yine yeniden ikinci dönem ikinci yazılı, yani dönemin son yazılısında yine seni yalnız bırakmadım. Yine karşındayım. Birbirinden güzel 10 tane mikro soruyu birazdan seninle beraber geberteceğiz. Tamamı MEB'in senaryolarına uygun şekilde hazırlandı ki artık okullarda öğretmenlerimizin eli güçlendi. Güçlendiden kastım şu, ne soracakları 3 aşağı 5 yukarı belli, artık senaryolar var. O yüzden çok da zorlamıyorlar. Lütfen bu sınava hazırlığı son güne bırakma. Birazcık daha, birazcık daha önden çalışmaya başla. Aman ha, OBP bizim için çok önemli. Artık sen YKS potasındasın. OBP'nin ne demek olduğunu, neye yaradığını, ne kadar önemli olduğunu biliyorsun. Ne diyoruz o zaman? Lafı daha fazla uzatmayalım. Kağıdın kalemin hazırsa, sen de hazırsan haydi başlayalım kardeşim dedik. Ya hocam ne çözeceğim bize bir göster. Ahan da şöyle ilk sayfamızda kimler var kimler yok. Fonksiyon grafik öteleme var. Eşitsizlik var. Çemberde açımız var. Dairede alanımız var. Ardından iki tane daha güzel açı sorumuz var. Ardından yine iki tane miko alan sorumuz var. Son sayfada ise bir tane gizli bir 8. sorumuz var ki bakalım yapabilecek misin göreceğiz. Orada bir problem tarzı ama nereden yapıldığını hatırlayabilecek misin bakalım soru çözerken. 9'da bir döndürme sorumuz var. Yani 3 boyutlu cisimler. 10'da da yine küreyle silindirle ilgili bir sorumuz var. Eğer hazırsan o dikkatini dağıtan başta cep telefonu olmak üzere her şeyi kendinden uzaklaştırıp alıcılarını bana fokusladıysan haydi gel adımızı yazalım. Ne yapalım öğretmenim, sınava başlayalım. Ben buraya MFA yazıyorum. Numaram da 2024 olsun, yeni kayıt olmuş olayım. Hemen birinci soruyla gireceğim. Lakin soruya başlamadan önce bu videoyu 3 tane yakın arkadaşına yollarsan beni çok ama çok mutlu edersin. Desteklerin için şimdiden teşekkür ediyorum. Ne demiş soru 1'de? İkinci dereceden bir f fonksiyonunun grafiğinin tepe noktası 2'ye 1 noktası olup grafik eyvah y eksenini P 0'a 9'da kesmektedir. Tamam hocam. Buna göre ne olmuş yahu? Gx fx artı 2 eksi 1 fonksiyonunun grafiğini çiz. Bir dur.
Hocam benim tepe noktam kim? Bir söyle bakayım başta. 2'ye 1. Ben artı 2 eklersem hatırla, fonksiyonun içine yapılan hamleler ters algılanacaktı. O zaman benim sola doğru 2 birim gitmem lazım. Gittim. Sıfıra ne oldu? 1 oldu. Peki teacher bir birim aşağı in demiş. İndim bir birim aşağıya. Aha. Vallahi sıfıra sıfıra oturdum. Benim gx'im nerede hocam? Sıfıra sıfıra şöyle hop ne yaptı öğretmenim? Tepe noktası oturdu. Aha da tepesi ne oldu? Sıfıra sıfır. Öğretmenim y eksenini 0'a 9'da kesiyordu falan. Buna ne oldu şimdi? Kankacığım bak demek ki bir öncesinde şöyleydi. Şunun uzantısı gelip burada 9'da kesiyordu ama bu seni artık ilgilendirmiyor. Adam sana neyi soruyor abi? Gx'in son halini. Tepesi 0'a 0 olan ne oldu? Bir parabol oldu. Bu kadar. Vur şaplığa geç. Geç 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 geç. Geldik hocam soru 2'ye. Eyvah eyvah eyvah. Öğrencinin tansiyon düştü. Neden? Eşitsizlikleri çok seviyor çünkü. AB eleman reel sayı. 0 AB olmak üzere. Tamam hocam. Çözüm kümesini bulun demiş. Öğretmenim şu ikili arkadaşı x parantezine alsam gel bakalım. X parantezinde x artı a. Şu ikisini de b parantezine alsam x artı a bölü bölü alta hiçbir şey yapamadım. X eksi 4 büyük eşit 0. Öğretmenim yukarıda kimler ortak? X artı a'lar. Patlat abi x artı a parantezinde x artı b bölü x eksi 4 büyük eşit 0. Buradan x'in bir kökü eksi a, diğer kökü eksi b, diğer kökü 4 geldi. Bir dur. Sorunun girişinde adam sana bir şey verdi ama görmüyorsun. AB normalde sıfırdan büyük. Ben eksi a eksi b buldum. O zaman burayı eksiyle çarparsam 0 büyük eksi a büyük ne oldu? Eksi b oldu. Ha, sıfıra niye bir şey olmadı hocam? Sıfır neydi? Nötrdü. O zaman ben sayı doğrusunu çizdiğimde şöyle 4'ü buraya koydum. 4 payımın kökü olduğu için açık aralık olacak. Eksi b ve eksi a payın kökü olduğu için dahil olacak. Ama ilk kimi yazacağım? Şuralarda bir yerde 0 olduğunu düşünürsen ilk buraya kimi yazacağım hocam? Eksi a'yı. Daha sonra daha küçük olan kimi yazacağım? Eksi b'yi. Şunu da hafif şöyle uzatalım. Tamam. Peki hocam bunlar benim dahil köklerim mi? Pay kısmında oldukları için dahil. Şimdi işaret analizine bakacağız. Kaçırma. X ile x'i çarptım x kare. X kare ne hocam? Artı. Burası ne? Artı. Artı, eksi, artı, eksi. Ne arıyor benim cancağızım? Sıfırdan büyük yerleri arıyormuşuz. O zaman şöyle bir çözüm kümesi yazabilir miyim? Bak ÇK eşit. Eksi B'den kapalı, eksi A'dan kapalı birleşim.
4'ten açık artı sonsuzdan ne olacak cancağızım? Açık olacak. Al sana eşitsizliğin çözüm kümesi. Bitti gitti. Bitti gitti, 20 puan cepte gel. Geldim hocam. B şıkkına geldim. Eşitsizlik sisteminin gerçek sayılar kümesini çözüm kümesini bul diyor. Hocam bu tarz sorularda birine A diyoruz. Birine ne diyoruz? B. Şimdi A için kökleri bulalım. Üst tarafı çarpandan ayırırsam x eksi 4, x eksi 2 sıfırdan. Buradan bir köküm 2, diğer köküm ne geldi? 4. Aşağıyı çarpandan ayırırsak 2 kare farkı 3 eksi x, 3 artı x eşittir sıfırdan. Onun da bir kökü 3. Diğer kökü ne gelecek hocam? Eksi 3. Bak şimdi sayı doğrumu çiziyorum. Çizdim. En küçük köküm kim var? Eksi 3. Sonra kim var? 2. Sonra kim var? 3. Sonra kim var? 4. Hatta şunu etçük daha uzattım. Tamam. İlk A'yı yazıyorum. Hemen siyahla bir çizgi çek hoca. Tamam, karışmasın. Hemen altına B'yi yazıyorum. Onu da siyah bir çizgiyle kapattım. Kaçırma. A'nın kökleri kimler? 2 ve 4. Gel abi. Mavideyiz. A'nın kökleri 2 ve 4. İkisi de dahil. Şöyle içinde doldurdum abi. Aha da burayı da doldurdum. Kaçırma. B'nin kökleri kimler? Eksi 3 ve 3. Aha da bunu da doldurdun. İçi dolu. Aha da bunu da doldurdun. İçi dolu. Şimdi başlıyoruz işaret analizine. Gel. X kare artı. Artı ile başladım. Eksi. Kök yok. Aynen devam. Sonra değiş. Devam ettim artı. Ne arıyorum? Ne arıyorum? Gel. Maviyle boyayalım. Sıfırdan küçük yerleri. Ahan da birinci A eşitsizliği için ahan da aradığım yeri yazdım. Bir alta geldim. İşarete bak hocam. X'in işaretine eksi, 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 artı, artı, eksi. Ne arıyorum öğretmenim orada da? Onu da yeşille boyayayım. Abicim sıfırdan büyük yerler. Yani ahan da şurayı boya dedi bana. Peki bu ikisinin kesiştiği yer neresi sadece? 2 ve 3. O zaman çözüm kümesi 2'den kapalı, 3'ten ne olacak cancağızım? Kapalı olacak. Al sana ortak çözüm kümesi. Bitti. Korkacak hiçbir şey yok. Gel. Kop gel, kop gel, kop gel. Soru 3'teyiz. 20 puanı cebe koyduk, gidiyoruz abi. Iğıl ığıl yüzü alıp arkanıza bakmadan kaçacağız. Gel. Ne demiş soruda? O merkezi çember T noktasında CD doğrusuna teğet.
BTD 20, ABT 35, BTA. Benden istenen yer burası öğretmenim. Buna bir x'i çak. Şimdi öğretmenim ben neredeyim? Merkezde değilim. Yani yayın üstündeyim. O zaman yayın üstündeysem bu karşıya nasıl geçeceğim? 2 katı 70 diye. Aynı şekilde burada 20 var teğet noktasında. Bu da şu BT yayına ne diye geçecek? 40. Peki X dediğim B'den, onun rengi kırmızıydı, durun. B'den nereye kadar geliyor? A'ya. Çevre açı olduğu için 2x yazdım mı? Yazdım. Topla hepsini. 2x artı 40 artı 70 eşittir 180 dersen cırrak diye altına yaparsın. Lan çemberdeyiz oğlum, 360. Burası ne etti? 110. At karşıya 250. 2'ye de böl. X dediğim açı ne gelecek? 125 derece gelecek. Koş. Koş. Geldik B'ye. Ne demiş? Ne demiş? Şekilde KL noktaları yarıçap uzunluğu 18 olan O merkezi daire üzerinde boyalı bölgenin alanı 54 pi santimetre kare. Buna göre kolun kaç derece olduğunu bul. Kolun uzunluğunu, yayın uzunluğunu bul demiş. Tamam. Bir dereceyi bulalım gel. Araya ben açıya diyorum ki alfa. Alfa çok görünmedi hocam. Şöyle lacivert yapalım. Lacivert gel. Hop, bu açıya alfa diyorum. Şimdi normalde benim daire alanı ne hocam? Pi r kare. Daire diliminde ne yapıyoruz peki? Pi bölü 360 A şıkkını yapıyoruz. Çarpı pi yarıçap 18'in karesi eşittir. Kaç pi vermiş cancağızım? 54 pi. Öğretmenim pi'ler cennete gitti mi? Gitti. Kaçırma. 18'in bir tanesi 54'ü gömdüm. 3. 18'in bir tanesi 360'ı gömdüm. 20. 20'yi karşıya 3'ün yanına at. Ahan da bana açı kaç derece geldi? Kol açısı. Yazalım lan gel. Ne açısıydı burası? M kol. Kaç derece geldi hocam? 60 derece geldi. Bunu cebe koydum. Ne istiyor bir de? Kolun yay uzunluğunu istiyor. O ne hocam ya? Lan şunu istiyor, şunu. Şunun yay uzunluğunu istiyor. Hemen B şıkkı. Onda nasıl bulacağız? Tüm çevre 2 pi r'ydi. Ama ben 60 derecenin gördüğü yay uzunluğunu istiyorsam 60 bölü 360 2 pi yarıçapım 18. Bu da kol yayına eşit. Şununla şu gitti 6. Şununla şu gitti 3. Kol yayının uzunluğu kaç pi geldi canlarım benim? 6 pi geldi. Al bir soruda İki farklı soru hocam, görüyorsun. Şöyle bir uzaklaş. İlk sayfayı bitirdik hocam. Daha 30 aldık. Hocam az aldık ama bayağı emek harcadık. Ama bunları bilmemiz gerekiyor. Gel. O 30'u 100 yapacağız. Gel lan gel. Soru 4'e geldik. Ne olmuş ya 4'te? O merkezli E, AB çaplı çember E, DC ile OA'yı eşitler. Şimdi diyor ki öğrenci hocam DC Anya'da, AO Konya'da. Haklısın. Ama AO'nun yarı çap olduğunu biliyorsam buraya da R, buraya da R diyebilirim. Güm. Devam. O'dan D'ye bir çekerim. Ops. Bu da yarıçap. Güm. Yani bura X'e ikiz kenardan buraya ne dedim? X. Kaçırma sakın. 2 için toplamı hop buraya ne geldi? Bir dışa. Hocam efendim tırnakları görüyor musun? OE ile OD de eşit. O zaman buraya da ne yazdım hocam? 2x. Kaçırma geliyor. Bomba geliyor. 2 iç. Pıt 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 bir dış. Yani 3 tane x 87. X buradan 20 ne geldi? 9 derece geldi. Bu kadar basit. Adım adım. Tane tane tık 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 tık. Gel bakalım. Geldik. 40 puan oldu ha. Az, ama öyle aza kanaat etmeyen duyamadım. Çoğu bulamaz abi. Aza kanaat etmeyen çoğu bulamaz. Kurban olayım. Gel. Ne demiş? KCB 95, DAB 45, KL noktalarında kesişen iki çemberde verilenlere göre ABK kaçtır diyor. Hocam şimdi kalemi biraz kalınlaştıracağım. Bir şey göstermek istiyorum sana. Gel. Şimdi bak benim KC, KC, CB güzel. LB. Lan şu KL'yi bir çeksem burası ne dörtgen oldu? Çemberin etrafının içinde döndüğüne göre kirişler dörtgeni oldu. Yaz. Ne olmuş? Söyle bakalım bana. Kirişler dörtgeni. Bu cepte. Kirişken dörtgeninde karşılıklı açılar birbirini kaça tamamlayacak? 180'e. O zaman buraya ne yazdım hocam? 85. Bu bir dursun. Tamam hocam, ne işime yaradı? Kaçırmanı istemiyorum. Şimdi içeride bir müdahale yapacağız artık. Gel. Burası 85 ise gel buraya dön. Burası ne etti hocam? 95. 95'in gördüğü yay. Burası mı hocam? Evet. Aynı yeri bir kişi daha görüyor. Kim biliyor musun? İşte bu yeşille taradım. Buraya ne yazdın? 95. Son hamle 2 iç 1 dış. Yani x artı 45 eşittir 95. Hafif uzaklaş. X buradan cancağızım. Kaç derece gelecek? 50 derece gelecek.
Beşinci soruyu cebe koydun, 50 puansın. Yetmez. Gel. Gel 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 gel. Kop gel. Soru 6'dayız. Ne olmuş ne bitmiş? Şekilde AB noktaları yarıçapı 8 olan yaz. OB 8, OA 8. Okey. O merkezi çember üzerinde, OC'yi de bana 4 kök 3 vermiş. Dur. Boyalı alana geleceğiz de bir dur. Hocam merkezden gel kırmızıyla gösterelim onu. Merkezden kirişe inilen dik. Hem iki eşit parçaya bölüyor hem de kaç derece oluyordu hocam? 90 derece. Peki bir dur ya. Orada sanki bir 30-60-90 üçgeni yok mu? Bak şimdi gel. Şöyle bir üçgenim var. Allah, üçgen derken doğru çizdin lan. Lan tablet kafayı yedin ha. Şimdi kaçırmanı istemiyorum. Bak şu yarı çapım 8. Şu O'dan C'ye inen 4 kök 3. Şuraya da Y diyeyim. Bir Pisagor amca yapar mısın? 4 kök 3'ün karesi artı Y'nin karesi eşittir 64. 48'i karşıya attım. Y kare 16'dan Y ne geldi hocam? 4. Aha 30 60 90'ı ispatlıyorum sana. 90'da 8, 30'da 4, 60'da kök 3 katı. Demek ki buralar 4 ise bu açılar kaçar derece olacak? 30'ar derece. Peki ben boyalı alanı nasıl bulacağım? 60 derecelik daire diliminden yani pi 8'in karesinden ahanda şu içerideki üçgeni ne yapacağım öğretmenim? Çıkaracağım. O üçgenin tabanları 4 4'ten 8, yüksekliği 4 kök 3 bölü ne diyeceğiz? 2. Yapıştır hocam. Gitti. 64 bölü 6. 2'ye böl. 32 pi bölü 3. Eksi 4. Ne geldi buradan da? 16 kök 3. İşte bu cevap benim neyime eşit öğretmenim? Boyalı alanıma eşit. Gel. Kaçma gel. Etti 60 puan. Nereye gidiyorsun ya? Dur. Dur vallahi kafa göz alarım ha. Ne demiş bakalım? Şekilde O merkezli çember ABCD yamugının kenarlarına E, F, G, H noktalarında teğet. AB ile DC'yi zaten değil mi? Yamukta üst taban alt taban paralel vermek zorunda zaten. Allah'ın emri. Tamam. Şurası kaçmış? DA AB'ye dik gördüm. HB 16 CF 4 boyalı bölgenin alanı kaç diyor. Şimdi kankim bir hatırlatma yapalım. Benim bir çembere şöyle bir noktadan iki taraftan teğet olduğumda normalde şu uzunluğa ben A dersem bu uzunlukta ne oluyordu? A. Neden teacher? Merkezden indiğim 90'lar birbirine eşit ve yarıçap oldukları için aslında bu açıortay teoreminin neydi hocam? İspatıydı. Şurada bir merkez vardı. E hocam niye anlattım bunu? Biliyorduk ya. Ya bura 16 ise buraya ne yazacaksın? 16. Bura 4 ise teğetli ne yazacaksın? 4. Bir dur.
Şimdi ben 16'yı gördüm, 20'yi gördüm. Tamam, bir şeyler görüyorum. Bir şeyler olacakmış gibi bir hissiyat var içimde. Tamam. Peki ben şuradan aşağı doğru indim. Tamam. Şuradan da şöyle aşağı doğru indim. Bunlar hep dik. Ve şurası merkezden geçiyor. R, R dedim. Şimdi şuraya 4. Şuraya ne kaldı? 12. Kaçırmanı istemiyorum. 12 var. Hipo'da ne var? 20 var. Bak burada 20. Burada 12. 20 5'in 4 katı. 12 3'ün 4 katı. 4'ün 4 katından burası ne geldi? 16. Yani yarı çapım kaçmış benim? 8. Bunu cebe koydum. Şimdi ben boyalı alanı nasıl bulacağım öğretmenim boyalı alanı? Şuradaki bak şimdi. Şuradaki dik yamuğun alanından ben yarım daireyi çıkarırsam yarıçapı 8 olan pembe alanı bulurum. Oradaki yamuğun alanı ne hocam? Hemen yamuğun alanını bulalım. Üst taban 4, alt taban 16 bölü 2 çarpı 16 eksi yarım daire çıkacak pi 8'in karesi bölü 2. Son olarak kışık kışık bunlar gitti 8. 20 kere 8 160 eksi 64'ü 2'ye böl. Cevabımız ne gelecek? 160 eksi 32 pi gelecek. Bak bunlar sınavda karşına gelecek. Oflama puflama. Adamın asabı bozma. Gel. Geldim 8'e. Aa, genius soruya geldik bak. Sınavda böyle kritik yerde böyle bir soru karşına çıkarsa beni al. Dikdörtgen şeklindeki tarlanın çevre uzunluğu 400 metre. Tamam. Hemen bir tarla çizelim gel. 400 metre olsun gel. Şuraya ben x desem. Şuraya ben 200 eksi x diyebilirim değil mi? X'i toplayıp 2 ile çarp 400 ediyor. Okey. Bu tarlada çalışan bir işçi metrekare başına 3 TL kazandığına göre işçinin kazancı en fazla kaç TL olacak? Hocam ben bir alan yazsam x çarpı 200 eksi x. O da ne diyor öğretmenim? 200 x eksi x kare. Bu benim alanım. Peki benim f x fonksiyonum ne? Metrekareye 3 TL kazandım. 200x eksi x kare. Yani benim fx'im çarp bunu 3 ile çarpamadık. 600x eksi 3x kare. Bu ne denklemi öğretmenim? Parabol. Parabol en büyük değeri en küçük değeri nerede alıyordu? Tepe noktasında. Bunun r'sini bulalım. Eksi b eksi artı dur şurası 600. 2 çarpı eksi 3'ten r'yi buradan ne bulduk? 10. Koy yerine fx eşittir 600 çarpı 10 eksi 3 çarpı 10'un karesinden 10'un karesi ekmeğe bastı, biraz düzeltelim. Hocam 6300 çıkarsan ne kadar TL kazanır en fazla bizim Bu arkadaş işçimiz 5700 TL kazanır. Ölen bayılan falan yok değil mi? İyiyiz. 80 aldık gidiyorum diyorsun. Allah yolunu açık etsin ama hata ediyorsun. Bak ben sana diyeyim. Gel. Soru 9'dayız, ne olmuş? Yukarıda kenar uzunlukları verilen ABC dik yamuğu gösterdik. Yamuk. Allah cezanı almasın yamuk. AD kenarı etrafında 360 derece döndürüldüğünde bölgenin hacmi ne olur? Hocam bu döndüğünde şöyle şöyle bir kesilmiş ne oluşur? Koni oluşur. Peki hocam bunun eski halini ben bulma şansım var mı? Bak şöyle yalandan yukarı doğru götürdüm. Şimdi kaçırmanı istemiyorum. İyi dinle. Kesik koninin hacmini bulman için üste gitmen lazım kanka. Buradaki oran kaç? 4'e 12. 1'e kaç? 3. Demek ki şuradaki konuşamadım. Yanal yüzdeki ayrıt 20'nin 30'a oran dersek ne 1'e 3 olmaz hocam. Sen de bizi yiyorsun ha. O zaman buraya ne yazayım öğretmenim? 5 yaz. 5 bölü 15 1 bölü 3. 4 bölü 12 1 bölü 3. Güzel. Peki orası 5 ise bak o şekli şuraya alayım mı ben ya? Şöyle bir şekil düşün hocam. Bak şimdi ben sana o şekli şuraya alıyorum. O kesik koni zamazingosunu sana öğreteceğim hocam. Gel. Hadi ah be hocam o neydi lan? Lan kör oldu. Lan oğlum bir daire çizeceksin ya. Ha şöyle şuraya uydu mu? Uyduğu kadar olduğu kadar olmadığı kadar abi artık ha. Şöyle uydu biraz değil mi? Şimdi bundan bir tane daha çoğalt. Şöyle bunu küçülttüm. Bak şimdi. Burası 10. Burası 5. Tamam mı hocam? Şuradan senin yarı çapın kaç? 4. Şuradan senin yarı çapın kaç abicim? 12. Kaçırmanı istemiyorum. Benim şu indiğim yükseklik. İndiğim yükseklik. Bu da dik, bu da dik. Milli üçgen 3, 4, 5. Doğru mu? Doğru. 15, 12, 9 olacak. Şurası 6. Kaçırma. Şimdi ben nerenin hacmini istiyorum? Aha da hatta şöyle renkli bir kalemle boyayayım. Gel. Şu sarı hacmi istiyorum. Doğru mu hocam? Bu sarı hacmi istiyorum ben. Peki tüm hacimden üstteki konuyu çıkarsak soruyu patlatırız. Gel. Tüm hacim 1 bölü 3 pi taban alanı kaç? 12'nin karesi çarpı yükseklik 9 eksi 1 bölü 3 pi taban alanı 4'ün karesi yükseklik kaç hocam? 3. 3 hocam. 3 konuşamadım. 1 bölü 3 pi parantezini alsak 12'nin karesi 140, Allahu Ekber, 144 çarpı 9 eksi 16 çarpı 3'ten 1 bölü 3'ü ben dağıtayım yoksa sakat kalacağım. 1 bölü 3'ü dağıttığımda 144 çarpı 3 pi eksi 16 pi. Yahu burayı da 16 parantezine alsam 16 pi parantezinde. 144'ü 16'ya böl 9. 27 pi eksi 1 pi ya da 27 eksi 1 pi'yi dışarı almıştık. I am sorry. 27 eksi 1 26 ile 16'yı çarpacağım abi. Kaçamıyorum. En sonunda çarpacağım mecbur. Şurada çarp. 6 kere 6 kaçı diyor hoca? 36 elde var. 3 2 kere 6 12 156. Doğru çarptık değil mi? Kafa göz dalma sonuna. 6 kere 1 6 2 kere 1 2 6 1. En son benim hacmim 416 ne olacak? Pi olacak. Al sana. Kaçmadan çarptım ulan. Gel. Son soruda bitirip gidiyoruz. Gel. Hemen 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 hemen. Yarıçapının uzunluğu 12 santim olan kurecik. Aha da şöyle bir kure çizelim abi yalandan. Hemen çizdik hocam. Yarıçapı buymuş. İçi dolu demir bilye eritiliyor. Yarıçapı 3. Yarıçapı 3. Yüksekliği yarıçapı 3. Yüksekliği 8 olan silindir biçimdeki kalıplara dökülüyor. Kaç adet silindir elde edilir? O zaman diyeceğim ki V küre bölü V silindir benim neyim olacak adetim. Kürenin hacmi ne hocam? 4 bölü 3 pi 12'nin küpü. O da 12 çarpı 12 çarpı 12 diye yazılsın. Kaçırma. Silindirin hacmi ne hocam? Pi r kare. O da 3 çarpı 3 çarpı yükseklik ne hocam? 8. Hocam 3 ile 12'yi gömdüm 4. 3 ile 12'yi gömdüm 4. 4 kere 4 16. 8 ile gömdüm. Ne geldi? 2. Hocam 3 ile 12'yi gömdüm 4. 4 kere 4 16. 2 ile de çarparsam kaç adet gerekiyor öğretmenim? Ya da kaç adet silindir oluşuyor? 32 adet. Şuna bir bakar mısın? Rönesans tablosu gibi ne yaptık? Doldurduk. Böylelikle 11. sınıf 2. dönem 2. yazılının MEB'in tüm senaryolarına uygun olacak şekilde seninle beraber içinden geçtik. Bir sonraki videoda görüşene kadar senden tek isteğim lütfen videoyu beğenmeyi, en az 3 arkadaşına göndermeyi ve yorum yapmayı unutma. Seviliyorsun güzel kardeşim. Hoşça kal.